İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Portal 2 tam çözüm serimizde 4. bölümde beraberiz. 4. bölüm başladı. Sürpriz! Surprise motherfucker.
Initiating surprise in 3, 2, 1.
Bize eskiden tanıdığın iki kişi gelecek demişti. Hatırlarsanız iki önceki bölümde.
I made it all up.
Hepsini uydurdum dedi. <laughs> Çok pis dalga geçiyor kadın burada bizimle.
Surprise.
Yani yaratık, makine.
Oh, come on. If it makes you feel any better, they abandoned you at birth.
Seni doğumda terk ettiler. Seni görmek isteyeceklerinden bile şüpheliyim.
So I very seriously doubt they'd even want to see you.
Sağ ol canım ya. Sağ ol. Sağ ol yani. Ne yapıyorsun hacı? Şuradan hemen bir tane amca oluşturduk. Tamam, güzel oluştu bu. Bu bölümde de bayağı zorlanmıştım. Sonrasında daha çok basit olduğunu anladım. Ama nasıl anladım hiçbir fikrim yok. Nasıl yapılıyordu hatırlamıyorum gerçekten. <laughs> Dur bakayım. Şimdi. Surprise motherfucker. Çekil lan oradan. Şimdi buradan attığımız nereye düşecek? Şuraya düşecek. Buradan patlatacak. Ha, ortada, tamam, anladım, hatırladım. Yani en azından başını hatırladım. Şöyle bunu şuradan büyütelim. Bize iki tane o amcadan vermesi lazım. Bir tanesi yere düştü galiba. Yo, düşmemiş burada. Tamam, güzel. Şimdi devam. Nereye açalım portalımızı? Şuraya açalım. Taret görmesin bizi. Tamam, çok güzel oldu. Dur lan. Edeceğim mi? Ediyor bir de gerizekalı. Dur oğlum, dur lan. Psikopat mısın, manyak mısın, nesin? Lan dur oğlum, bir dur lan. Bizi koruyacak şeyi nereye açabiliriz? Hiçbir yere açamazmışız. Ben şöyle koya koya gidiyordum normalde bunu. Hoppa. Tamam, şu şöyle dursun. Buradan gidecek, tamam. He, bir saniye ya. Önce şunu bir halledelim bence. Çok uğraşmayalım böyle. Evet, harita atamıyoruz. Şöyle yaparız. Onu vurabileceğimiz bir yer var mı acaba? Aha, vurdum. Sıçtım ağzına şimdi taret. Muhtemelen. Hadi be, sıçamadım. Neyse tamam. Şununla halledelim o zaman. La, sıçmışım. Tamam, süper. Şimdi abi, burada yapacağımız şey, öncelikle şu amcayı şuraya doğru gönderelim. Sonra diğer amcamızı alıyoruz. Bunda bayağı zorlanmıştım dediğim gibi ama sonradan çok basit olduğunu gördüm. Çünkü ben ikincinin düştüğünü fark etmemiştim. Bunu da buraya gönderiyoruz.
I feel awful about that surprise.
Ve bu kadar.
Tell you what, let's give your parents a call right now.
Şimdi oraya nasıl geçeceğimiz önemli olan. Onu da ailemizin aradığını şey yapıyor.
The birth parents you are trying to reach do not love you. Please hang
Oh, that's sad.
Niye olmadı la o?
But impressive.
Niye kapandı? Ha, kapanmamış, tamam.
Maybe they worked at the phone company.
Evet, bunu da geçtik. Tabii o zaman birazdan bakarım takas isteğine. Surprise motherfucker.
Hey, how's it going? I talked my way onto the old nanobot work crew rebuilding this shaft.
Bir saniye.
They are really so.
Bitirdikten sonra co-op oynayacağım ama öncelikle bitirmem gerekiyor.
I know, Jerry. No, I'm on a break, mate. On a break.
Çünkü bu bir tam çözüm olacak.
Ah!
Lan sus lan, sus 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 sus.
Just hang in there for 5 more. What, Jerry? You can't fire me for that. Yes, Jerry.
Ciddi ciddi benden daha çok konuşuyor ya.
Or maybe your prejudiced worksite should have accommodated a nanobot of my size.
Beynimi vuracağım şimdi şuraya şöyle çat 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 diye koyacağım.
Thanks for the hate crime, Jer. See you in court, mate.
Sus.
Anyway, look, just hang in there for 5 more chambers.
Mahkemede görüşürüz. Hayır almaz Ongan.
Well, you know the old formula.
İkinci testimize de girişiyoruz.
Comedy equals tragedy plus time.
Bölüm 4'teki.
And you have been asleep for a while, so I guess it's actually pretty funny when you do the math.
Açıl susam açıl. İkinci değil mi bu? Yani 19 oluyormuş. Tamam. Oo, nefret etmiştim bu bölümden. Yemin ediyorum nefret etmiştim. Bu bölüm kadar benim resmen ırzıma geçen başka bir bölüm olmadı ne yazık ki. Hatırladığım kadarıyla. Belki de olmuştur, bilemiyorum. <laughs> Şimdi çok sıkıntılıydı. Gerçekten çok sıkıntılıydı ve çok canım sıkılmıştı bunu yapana kadar. Sinirim bozulmuştu. Bakalım bu sefer hızlı yapabilecek miyiz? Lan tam üstüne düştük valla. Neyse tamam. Şimdi öncelikle şu amca şuraya. Tamam. Sonrasında hoppa. Şuradan atlayalım. Kendimizi nereye atalım? Şuraya atalım mesela ilk önce. Tamam. Burası giriş bölümümüz değil mi? Tamam. Lan buradan atlayamayız bir yere. Bizim yüksekten atlayabileceğimiz bir yer lazım. Neresi olabilir? Şuraya bir şunu... Yüksekten nereye atlayabiliriz ya? Atlayacak bir yer yok burada. Ha tamam. Şimdi. Nasıl yaparız? Demin ben bir yerden atladım değil mi ya? Bir yerden atladım da geçtim sanki. Neyse şurayı deneyelim. Nereye atar bizi? Tamam, direkt olarak yukarı atıyor. Süper. Şimdi burada biraz zorlanıyoruz ne yazık ki. Olmadı. Biraz daha sağa, şuralara bakmamız lazım. Yine olmadı. Heh, tamam, süper. Şuraya bir tane portal açıyoruz. Açtık.
Şimdi şuraya tepemize de şunu açalım. Evet, onu da fırlattık aşağı. Bakalım oraya zıplayabilir mi? Zıplayamadı tabii ki. Bayağı zorlu gördüğünüz gibi bunu yapmak ama yaptık sayılır. Bir daha. Nereye bakıyorduk? Şuralarda bir yere bakacağız. Şuraya falan. Ah, yanlış yere baktık. Aha, tamamdır. Çok güzel. Şimdi abi şuraya gitti değil mi o gerizekalı? Bizim başka gidecek neremiz var? Buradan uçsak şuraya gitmeyiz herhalde. Şöyle yapalım. Deneyelim. Hop! Yemedi. Şuraya düştü değil mi o ya? Ben mi yanlış gördüm abi? Şuraya düştüyse zaten böyle alırım. Düşmemiş. Tamam. Yerde olması lazım o zaman. Diğeri nereye düştü? Şuraya mı düştü yoksa? Oraya düştüyse yine böyle alırım. Evet, buraya düşmüş. Tamamdır. Bizim buradan tekrardan karşıya geçmemiz gerekecek. Yani şu bölgeye geçmemiz gerekecek. Oraya bir portal açamadık. Nasıl bir şey yaparız? Buraya geçmek için şuradan fırlamamız gerekecek. Buradan fırlamak için nasıl bir şey yapabiliriz? Buradan fırlayacağız. Şuraya uçacağız. Peki oraya uçmak için benim bir yerden atlamam lazım yine. Heh, tamam. Şöyle yapacağım o zaman. Gel abi, gel abi. Ah, kapatamadım. Neyse, maviyi sarıyı değiştireceğim o zaman. Tamam. Evet, güzel. Şimdi şuraya fırlayacağız değil mi kendimiz? Tamam. De ben o gerizekalıyı almadan niye böyle bir şey yaptım acaba? Şu salağa ihtiyacım vardı benim. Yalan olduk. Dur, sakin ol. Tamam, sakin ol. Şu dönemeçleri almadan geldim buraya mal gibi. Bir tanesi gerekiyor bize burada. Çok güzel. Gel abi. Seni burada bırakacağım bir. Lan dur oğlum, ne yaptın? Birbirimize çarptık. Sakin. Atlayalım şuradan. Tamam, sen biraz... Lan olmuyor ya. Ben bunu nasıl yaparım? Çok basit yaparım aslında. Niye bu kadar kastım ben de bilmiyorum ama. Şuraya göndereceğiz değil mi biz bunu? Buraya otomatik gitmesini sağlayayım abi. Mesela şuraya açalım. Şuraya da açalım. Bu salak buraya otomatik gitsin işte. Ben böyle yapmıştım. Niye bu kadar kastım bu sefer bilmiyorum. Budur abi, bu kadar basit işte. Niye mal mal işlerle uğraşıyorsam.
Ah, yapamadım. Tamam. Bir daha. Lan gitmemiş, bir saniye. Nerede o? Oğlum nereye gitti o? Yanlış yere mi gönderdik? Ha tamam, doğru yere göndermişiz. Tamam, sıkıntı yok. Oh! Maviyi değiştirmemiz lazım. Evet tamam, güzel. Biz nereye gideceğiz abi? Şuraya gideceğiz. Şuraya bir tane portal açalım. Hatta şöyle açalım. Buradan da uçalım. Hoppa. Çok güzel. Buradan şuraya nişan almamız lazım. Tamam. Oraya gitmemiz biraz daha rahat. Direkt olarak portal açabiliyoruz çünkü oraya. Şuraya da bir portal açarız. Ve buradan devam. Hoppa. İlk olarak şu gerizekalıları patlatacağız. Uğraştırmasınlar bizi diye. Ve evet, şu an tam olarak karşıya gitmemiz lazım sadece. Başka hiçbir olayımız yok. Bu bölümde bayağı zorlanmıştım. Nasıl yapacağım la ben bunu falan modunda. Olmadı mı lan o? Oldu herhalde ya. Ama niye açılmadı abi? Ben mi yapamadım acaba? Ha, şimdi oldu. Demin yapmadı gerizekalı. Tamam, tekrardan şu amcayı kullanmamız gerekecek ne yazık ki. Şimdi maviye gideceğiz. Şuraya bakayım. Maviyi değiştireceğim. Evet, tamamdır. Doğru yere gidiyorum değil mi şu anda? Hoppa! Çok güzel oldu. Bunu da bitirdik böylece.
I thought about our dilemma, and I came up with a solution that I honestly think works out best for one of both of us.
Bu sefer kolay geçtik. Bu bölüm bayağı bir uzun sürmüştü benim için. Denediğimde, yaptığımda, ama bu sefer hızlıca geçebildik. Çünkü hem nasıl çıkılacak lan buradan falan diye uğraşıyorum. Hem ilk defa denediğim için zorluydu.
Federal regulations require me to warn you that this next test chamber is looking pretty good.
Ama yaptık yine. Çok güzel göründüğü konusunda uyarmamı istedi. Eminim. Eminim istemişlerdir.
That's right, the facility is completely operational again.
Bu rahat bir bölüm diye umuyorum. Şöyle deneyelim. Öncelikle olayımız şu arka tarafta bir amcamız var. Yani şunları doldurmak kısacası. Şuraya bir tane açsak. Sonra nereye açabiliriz? Şuraya açsak. Tamam, güzel. Şimdi herkesin o portala gelmesi pek mümkün değil. O sebeple öncelikle bu amcayı... Lan dur, yanlış portal olmuş. Bu amca oraya gidemez. Demek ki buraya açmak zorundayız biz. Tamam. Şimdi buradan diğerini yanlış açtık. Lan dur.
Şurayı açacağız. Evet. İki tanesi başarılı. Üçüncüyü de yapmamız lazım şimdi. Bu buradan direkt olarak gidiyor. Güzel. Bu buna gidecek. Diğerine de şuradan bakabiliyoruz. Zaten doğru yerde. Hızlıca bu bölümü de bitirmiş oluyoruz böylece.
I think these test chambers look even better than they did before.
İnternetten bakmadım, evet.
It was easy, really.
Normal kendim deneme yanılmayla yapıyorum.
You just have to look at things objectively, see what you don't need anymore, and trim out the fat.
Normalde de kendim oynarken de öyle yaptım. Çünkü internetten baktıktan sonra tamam bir bölümde 2-3 saat boyunca takılmadıkça internetten falan bakmak bana göre saçma oluyor. Ki o zaman da bakmamak lazım da. En azından hani oyundan bıkmamak, oyundan soğumamak için anca birkaç saat denedikten sonra yine sürprizim var diyor.
I've got a surprise for you after this next test. Not a fake, tragic surprise like last time.
Ama geçen seferki gibi sahte değil diyor.
A real surprise with tragic consequences.
Trajik neticeleri olan gerçek bir sürpriz. Yavşak. Öldüreceğim mi beni?
And real confetti this time.
Şimdi tamam.
The good stuff.
Buraya bir şey düşüreceğiz.
Our last battle.
Nereden düşecek? Şuradan düşecek.
Part of me's going to miss it, but at the end of the day, it was just taking up space.
Tamam. Düştü.
What's going on? Who turned off the lights?
Yavşak. Işıklar kapandı ama o kapatmadı. Bizim gerizekalı gelecek şimdi.
Hey, buddy, I'm speaking in an accent that is beyond her range of hearing.
Aha. Onun aksanını duyuyor musunuz? Onun duyamayacağı bir aksanla konuşuyorum diyor.
Look, Metal Ball, I can hear you.
<laughs> Bizimki de duyabiliyorum.
Run! I don't need to do the voice. Run! Run!
Evet, kaçırıyor bizi arkadaşımız sağ olsun.
Run! Come on, I'm closing the doors.
Çünkü öldürecek yani bizi robot.
Okay, quick recap. We are escaping. All right, that's what's happening now. We're escaping.
Surprise motherfucker.
So you're doing great. Just keep running. Quick word about the future plans that I've got in store. We're going to shut down her turret production line, all right? Turn off her neurotoxin and then...
Taret üretim hattını kapatacağız onun.
Again, though, for the moment, run! Come on, over here, this way.
The irony is you were almost at the last test.
Neredeyse son teste varmıştım.
Here it is. Why don't you just do it?
Burası.
Trust me, it's an easier way out than whatever asinine plan your friend came up with.
Arkadaşlar burada şöyle bir olayımız var. Gördüğünüz gibi işte burada son test bu. Neden bana güvenmiyorsun? Güven.
Oh, what?
İşte aptalca plandan daha kolay bir kaçış yolu.
How stupid does she think we are?
Burada şuraya yaklaşırsanız söylediği olay zaten oyunun resmen bir mottosu diyeyim.
Wait, where are you going? Where are you going?
Oh look, there's a deer.
Şimdi söyleyecek. Oh look, there's a deer.
You probably can't see it.
Buradan giderseniz son test diyor.
Get closer.
Bak bir daha bırakacağım seni, işte son test, bunu da geçersen özgür kalacaksın diyor. Giderseniz böyle aldınız, koşuyorsunuz falan, yok oluyor. Sinir gazı geliyor. 4 saniye içinde ölüyorsunuz. Ölüyorsunuz. Bu kadar. Başka kaçış yolunuz yok arkadaşlar. Kesinlikle ölüyorsunuz. O sebeple buradan gitmemek gerekiyor ama oyun için bir achievement var. Buraya girmeniz lazım yani. Bir kere girip ölmelisiniz. O achievement'ı almak istiyorsanız. Ama buradan bir kaçış yok. Hani boşa internetten falan bakmayın hiç.
The irony is you were almost at the last test.
Öyle bir kaçış durumu yok.
Here it is.
Orası tuzak.
Why don't you just do it? Trust me, it's an easier way out than whatever asinine.
He, tekrar gideceğim. Ama gitmeyeceğim tam.
Wait, where are you going?
Buraya kadar.
Where are you going?
Oh look, there's a deer.
Oh look, there's a deer.
You probably can't see it.
Çok güzel ya.
Get closer.
Şurada bir geyik olduğunu söylüyor yani. Oraya yapraklar mapraklar koymuş.
Oh.
Hoppa.
Keep moving, just keep
Devam devam devam. Oyunun amacı nedir? Abi oyunun amacı yani bulmaca oyunu. Bulmaca oyunlarının genelde amacı hikayeyle bağlantılı. Hani hikayeyi şey yaparsan amaç da oradan itibaren çıkıyor. Devam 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 devam. Koş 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 koş. Portal silahımla vururum seni. Oğlum ne oluyor lan? Korkutma beni. Oha. Taretlere bak. Yıktım hepsini. Lan beni niye vuruyorsun? Arkandayım ben senin. Lan dur, vurur bu beni. Heh, tamam. Şimdi şurayı bir tane açalım. Şuradan kaçış yolu bulmamız lazım varsa eğer. Buradan değil. Aha şurada var, gördüm. Evet tamamdır. Oh look, there's a deer.
You're okay? Great, come on.
İyiyim iyiyim, devam.
This way, this way.
Bu salak da sadece bu demirler üzerinde yol alabiliyor. Yine mi turret?
I know.
Hop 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 hop. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Yürü git lan. Oğlum yürü git lan. La yürü git lan.
There's the exit. We're almost out of here.
Abi şuraya bak ya. Çok güzel bölümler kurmuşlar gerçekten.
Hurry! Hurry! This way!
Oradan geçemiyoruz. Oradan geçemiyoruz. Şuradan geçiyoruz.
Hurry! This way!
Zaten senin gidecek başka yerin yok. Gerizekalı. Demir anca buradan gidiyor. Asansöre bin. Bindik.
We made it! We made it! We made it! We made it!
Bir saniye. Heh.
I'll meet you on the other side!
Mustafa ben yapmadım da muhtemelen oyunun amacı nedir diye soran arkadaşlar hemen önce yazdığın şey yüzünden time out atılmıştır 10 dakika falan. Ben yapmadım yani. Evet devam ediyoruz biz. TS3 ücretsiz mi? Abi video çekiyorum. Bu sorulacak sorum da ücretsiz. TS'de sunucu açmak istersen ücretli. Ama kullanmak ücretsiz. Kaçış. Evet 5. bölüm diyor. O zaman bu bölümün de sonuna gelmiş oluyoruz. 4. bölümü de burada bitirelim. Her bölüm birer tane çekmeyi düşündüğümü söylemiştim. Bu bölüm de burada sona erdi. 5. bölümde biz hemen devam edeceğiz. Birazdan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi oyunlar.